Ve Fenerbahçe kendi evinde Bodrum FK'yı 2-0 yendi. Kral, ne demek istersin? Kadro ilk defa iki santraforla oynadı. Mourinho geldiği günden bu yana geçen hafta Samsunspor ile 2-2 berabere kalan Fenerbahçe maç eksili zirveden 8 puan uzaktaydı bu maç öncesi. Galatasaray ile Beşiktaş karşıya geleceği haftada Fenerbahçe mutlak galibiyet parolası ile sahaya çıkmıştı ve kazandı. Sarı lacivertlerde sarı kart cezalısı Fred ile birlikte sakatlıkları bulunan Cengiz Ünder ve Jayden Oosterwolde forma giymediler. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'dan hafta içindeki Manchester United maçının yıldızı En-Nesyri ile Edin Dzeko'yu 11'de çift forvet olarak sahaya sürmeyeceği merak ediliyordu. Kral sürdü. Ne diyorsun Edin Dzeko ve En-Nesyri ikilisine?
Evet, güzel. Bodrum lige yeni çıkmış ve çok büyük transferler yapamamış. Kadro değeri 18-20 milyon euro arası. Diğer tarafta Fenerbahçe 230-240 milyon eurolara varıyor. Şimdi bugünkü maç Fenerbahçe açısından çok önemliydi. Kazanmak zorundaydılar. Yarın oynanacak maçın skoru her ne olursa olsun bugünkü Fenerbahçe'nin alacağı skor Fenerbahçe açısından çok önemliydi ve değerliydi. Kazanmaması için de hiçbir sorun yoktu, problem yoktu. İşte Manchester United maçında iyi oynayan, gerçekten çok koşan, isteyen bir Fenerbahçe, çabuk oynayan, rakibini oynatmayan bir Fenerbahçe vardı. Ben bu Fenerbahçe'yi ilk defa gördüm. 9-10 haftadır böyle oynarken. Bugün bile dün Manchester United maçını arattılar dersem yanlış söylemiş olmam. Bugün maça geldiğimiz zaman İrfan Can ve 4-4-2 oynayan bir Fenerbahçe takımı var. Tabii bu Mourinho'nun tercihi. Doğrudur, yanlıştır diye tartışılacaktır ama bence doğru. Akşam Fenerbahçe tabii ki kazanmalıydı. Tabii ki kolay kazanabilirdi. 4-5'i de bulabilirdi ama işte Fenerbahçe'nin golcülerinin farkı burada ortaya çıkıyor. Galatasaray'da defansta oynayanlar dahi gol atabilecek nitelikte ve gole gidip deneyen ve zaman zaman da atan bir futbolcu kadrosuna sahip. Fenerbahçe'de öyle bir kadro yok. Defansları oyuna çıksa bile ben daha defansın attığı golü göremedim. Ama Mourinho 4-4-2 oynadı. İki çift santrforla. Yapacağı başka bir şey yok. Kendi sahasında oynuyor. Rakip lige yeni çıkmış. Aldığı sonuçlara baktığımız zaman her şey ortada. 2-0 galip bitiriyor maçı. Skorun daha farklı olması gerekirdi ama bu akşam özellikle İrfan Can oyuna büyük katkısı var. Yaptığı orta, yarım vole denemesi, yani farkındalığını fark ettirdi.
Kral, onları da göstereceğim.
Kral onları da göstereceğim. Yayıncı kuruluş maçtan önce Mourinho'ya şunu sordu. Dedi ki topun ne kadar süre kalmasını düşünüyorsunuz? Mourinho da dedi ki ben topun bizde kalmasını değil galibiyeti düşünüyorum dedi. Bence de haklı ama bu maçta top da kaldı zaten o kadro değerine göre çok normal kalması. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Mourinho iki santraforla oynuyor ama sağdan soldan yine orta sayısı azdı. Ama baktığımızda birazdan göreceğiz. İstiyorsan şunu sorayım. Bak 12. adam müthiş bir koreografi yapıyor. Ne dersin Fenerbahçe seyircisine? Maçtan önce Salı günü kutlayacağımız Cumhuriyet Bayramı'na özel Atatürk görselleri ve Türk bayraklarıyla şov yaptılar kral. Bir de onu da değerlendir ki oradan da yavaş yavaş ben de tek tek analizler var, onlara geçelim.
Yücel, çok söze gerek yok. Alkışlamak lazım. Saygı duymak lazım. Çok güzel düşünmüşler. Tebrik ediyorum. Fenerbahçeliler de, Galatasaraylılar da, Beşiktaşlılar da 29 Ekim'e böyle farklı bir şekilde hazırlandıklarını düşünüyorum. Yarın akşam da Galatasaray'ın Beşiktaş'la oynayacağı maçta da bunlara yer olacaktır, yer verilecektir. Güzel şeyler bunlar, hoş şeyler, bizleri mutlu eden görüntüler. Bak erinmemişler, üzerine düşmüşler, biraz emek harcamışlar, işçilik yapmışlar, farkındalık yaratmışlar.
Müthiş bir koreografi, evet.
Bunlar önemli. Taraftara, bu 12. adama teşekkürlerimi sunuyorum Fenerbahçe'nin. Yarın akşam da ben hem Beşiktaş'tan hem de Galatasaray'dan aynısını görmek istiyorum. Yakışan da bu.